Hepinize merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu LGS nedir? LGS ile alakalı size tüm bilgileri vereceğim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi LGS arkadaşlar ne anlama geliyor? LGS arkadaşlar liseye giriş sınavı. Liseye giriş sınavı yani LGS'nin deki derslerin konuları 8. sınıf müfredatından belirleniyor. Ana dersler 3 ders olmak üzere matematik, fen bilimleri ve Türkçe. Alt derslerde onlar da arkadaşlar 3 ders olmak üzere İnkılap, din kültürü ve İngilizce olmak üzere toplam 6 tane ders var. Yine dediğim gibi bu derslerin arkadaşlar sınavda sorulan konuları sadece 8. sınıf müfredatından soruluyor. Ama tabii 8. sınıf müfredatı da alt sınıflardaki konulardan da temel isteyen konular bulunuyor. Bu yüzden 5, 6 ve 7. sınıflarınızdaki önemli konuların, yani 8. sınıfla bağlantılı konuların temelinizi yatmanız gerekiyor açıkçası. Şimdi hemen ders ders ne kadar süreniz var, hangi dersten kaç soru çıkıyor filan onlara bakalım. İlk olarak sayısal bölüm olmak üzere iki tane bölüm var arkadaşlar. Aynı gün içinde oluyor. Birincisi sözel bölüm. İlk olarak sözel bölüme giriyorsunuz. Daha sonra sayısal bölüm. İkinci kısımda da sayısal bölüm var. Şimdi hemen onun süresine bakalım. Arkadaşlar sayısal bölüm saat 11.30'da başlıyor. Zaten okulda oluyorsunuz. Bahçeye çıkıyorsunuz. Orada bir ara oluyor. Kısa bir ara. Onu da size anlatacağım. Toplam arkadaşlar iki tane dersiniz var zaten. 20-20 40 tane sorunuz var. Sınav süresi 80 dakika. Yani soru başına 2 dakika süreniz oluyor sayısal bölümde. Şimdi hemen kısaca önemli kısımlarına bakalım şuradan. Arkadaşlar içeri çanta, cep telefonu, saat, kablosuz iletişim sağlayan cihazlar, kulaklık, kolye, küpe gibi şeyler falan alamıyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar en önemlisi mesela ana derslerin arkadaşlar size puan getirisi bir soru başına 4 puan oluyor ama alt derslerin 1 puan oluyor. Bu yüzden matematik, Türkçe ve fenden yaptığınız her doğru ve her yanlış çok önemli. Çünkü 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Öyle bir sistem var. Bu lisede değişiyor tabii. 4 yanlış bir doğruyu götürüyor lisede. Ama liseye giriş sınavında arkadaşlar, yani ortaokul 8. sınıfta gireceğiniz sınavda 3 yanlış bir doğruyu götürüyor. Dediğim gibi ana dersler her soru başına 4 puan getiriyor ama alt dersler 1 puan getiriyor. Daha bunun gibi bilgiler var. İşte sınav esnasında konuşma yapamıyorsunuz eğitmenlerle, görevli öğretmenlerle. Zaten orada öğretmenler size ne yapmanız gerektiğini, neyi işaretlemeniz gerektiğini anlatıyorlar. Şimdi sözel bölüme bakalım arkadaşlar. Zaten bu şekilde ilk olarak matematik kısmı var. Daha sonra fen kısmı var. 20 soru 20 soru.
Bu şekilde siz de ilk olarak hangisinden başlayayım diyorsanız bu size kalmış tam olarak. Bence hangi derste daha iyiyseniz ilk olarak ondan başlayıp, çünkü moralinizi yüksek tutup o dersi yapıp daha sonra da daha zorlandığınız ya da daha az güvendiğiniz dersinizi yapabilirsiniz. Yani ilk olarak güvendiğiniz dersi yapıp hem moralinizi yüksek tutup hem de diğer ikinci ders için daha arkadaşlar iyi girersiniz sınava. Şimdi sözel kısma bakalım bir de. Sözel kısımda da şu şekilde soru dağılımları 20, 10, 10. Yani toplam 50 tane soru var. 75 dakika sürüyor arkadaşlar. Yani her soru başına burada da 1,5 dakika var. Bu önemli. Burada her soru başına 1,5 ama sayısalda 2 dakika düşüyor. Yine puanlaması Türkçe 4. Diğer alt dersler olduğu için bunlar. Bunlar da 1, 20, 10, 10 şeklinde dağılım var. Bunun arkadaşlar süresi 9,5. Gördüğünüz gibi 75 dakika. Yani 75 dakika, yani 1 saat 15 dakika eklerseniz ne oluyor? 10.45, yani 10.45'ten 11.30'a kadar molanız var. 45 dakika. Bunu unutmayın. 45 dakika molanız oluyor. Sözelli sayısal arasında. Yine arkadaşlar burada Türkçe, İnkılap, din kültürü, İngilizce sıralaması var. Burada da ilk Türkçeden başlayıp diri bir kafayla yapabilirsiniz. Yine burada da aynı bilgiler var. İşte 3 yanlış bir doğru götürüyor. Saat, cep telefonu, yüzük, kolye falan hiçbir şey götüremiyorsunuz. Sadece arkadaşlar su şişenizin ambalajını falan çıkarıyorsunuz. Ondan sonra yumuşak silgi cevap kanını yıpratmadan temizle siliyorsunuz. Kopya falan sakın çekmeyin. Yoksa tespit edilirse tabii ki de tüm adayların işaretlemelerine bakıyorlar. Tespit edilirse direkt sınavınız geçersiz sayılıyor. Yani bu şekilde bilgiler. Cep telefonu, çanta falan getirmiyorsunuz kesinlikle. Sadece arkadaşlar su şişenizi ve kaleminizi getirebilirsiniz. Bu şekilde sınava giriş yapıyorsunuz. İlk olarak sözel bölüme giriyorsunuz 9.30'da. 75 dakika, 1 saat 15 dakika süresi var. 10.45'te bitiyor. Daha sonra arkadaşlar 45 dakikalık bir aranız var. 11.30'a kadar. Ondan sonra da ne yapıyorsunuz? Sayısal bölüme girip orada da 80 dakika, 1 saat 20 dakika süreniz var. Ondan sonra sınavınız öğleye doğru bitiyor. Bu şekilde bir sınav sistemi var. Sınav derslerin konuları 8. sınıf müfredatından 5, 6, 7'nin müfredatından değil. Ama 8. sınıf müfredatı alt derslerden temel isteyen konuları oluyor. O yüzden o konulara da bakabilirsiniz çalışırken. Artık zaten okullar açılacak, az bir zaman kaldı. Yaklaşık olarak bir 10 gün var. O yüzden arkadaşlar LGS'ye gireceksiniz, sıkı tutmaya çalışın.
Önemli bir sınav. Sizin lise hayatınız tamamen mesleğinizi etkiliyor. O yüzden güzel bir liseye gitmeniz gerekiyor. Bu şekilde sınavların bilgilerini ben anlatmaya çalıştım sizlere. Yine sizin sorularınız olursa sorabilirsiniz. Arada bu arada dışarı çıkamıyorsunuz ama şeyde duruyorsunuz, bahçede duruyorsunuz, okulun bahçesinde. Ama okulun dışına çıkamıyorsunuz. Bu da önemli bir bilgi olarak sizde kalsın. Bu şekildeydi videom arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Yine sorularınız olursa sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.